Ben buradan belki e, yanlış bilinen yahut da eksik bilinen bir noktaya da ufaktan bir temas etme ihtiyacındayım. Buyur. Hani Melekler iradeli mi, iradesiz mi evet. varlıklardır diye meşhuren beri evet. bilinen bir hususiyet var. E, ve genel kanaat meleklerin i̇radesiz, iradesiz varlıklar olduğu noktasında şekillenmiş. Şahsen ben o kanaatte değilim. E, meleklerin iradesiz değil, meleklerin de iradeli varlıklar olduğunu ama iradelerinin ilahi iradeye birebir bağımlı evet. şekilde tamamen ram olmuş bir vaziyette. Evet. Evet. Aksi bir söz söylemeyen, aksi bir davranış ortaya koymayan Kur'an'ın onları tanıttığı ifadesiyle la yasun sun Allah Allah'ın onlara emrettiği konularda asla isyan etmeyen ve ma ömerun ve emrolundukları olundukları her şeyi bizatihi hakkı ile yerine getiren varlıklar olarak tanıtılıyorlar. Dolayısıyla meleklerin iradesiz varlıklar olduğu e, tekerlemesi Aynen. bence çok doğru değil. İradeleri elbet vardır. Eğer yoksa bu soruların bir manası olmayacak. Vardır fakat bu olumsuzluk ya da günah işlemekten yana bir uzantısı olmayan irade olarak meseleyi algılamak durumundayız. Yani Hı. bir insan ben tüm tercihimi sizin tercihleriniz yönünde kullanıyorum dediğinde bu bir irade kullanımıdır. Evet. Aynen bunun gibi Allah'ın e, meleklerinin de Allah'ın iradesi yönünde bütün iradesini e, yönlendiriyor, tercih ediyor şekilde e, bir iradeleri olduğunu tasavvur etmemiz icap eder. Evet, aynen öyle. Evet. Öyle olmazsa o zaman Allah-u Teala'nın kainatta yarattığı cansız ve ruhsuz varlıklar gibi gibi algılanmak durumunda olur Doğru. melekler ama Kur'an-ı Kerim onların böyle olmadığını evet. yani ki buradaki o hitap dahi anlamak için tek başına o bile irade göstergesidir. Bir iradeyi taşıdıklarını ortaya koyuyor.